Erkan Bey, sizi burada gördüğümüz için çok mutluyuz. Yılın en iyileri ödüllendiriliyor bugün Luna Medya ve RatelMedya'nın düzenlediği başarı ve kariyer ödüllerinde. Sizin duygularınızı almak isterim. Çok güzel bir ödüle layık gördünüz. Yılın erkek dizi oyuncusu ödülü aldınız.
Çok teşekkür ederim her şey için, layık gördükleri için beni bu ödüle. Ee, bir de tabii ki bu organizasyonu yapan herkesin ellerine sağlık. Çünkü çok güzel bir organizasyon. Ee, bu tür organizasyonlar bazen çok zor olabiliyor. Ee, ama bu çok güzel. Ellerinize sağlık. Tebrik ediyorum sizleri de. Ben de çok teşekkür ediyorum her şey için.
Kırmızı Halı'da sizi bırakmıyorum. Hemen şunu sormak istiyorum. iki bin yirmi üçe çok az kaldı. İki hafta sonra yeni yıl heyecanı var. Yeni yılda hedefleriniz neler var, neler var, ne projeler var? Biraz detaylandırmak ister misiniz?
Ya vallahi bir hedefim yok e, açıkçası. Sadece e, yaptığım işin iyi devam etmesini istiyorum. Onun dışında ülkemin iyi olmasını istiyorum. E, insanlarımızın mutlu olmasını istiyorum. Kavga dövüşün bitmesini istiyorum. Daha ne diyebilirim ki? Herkes iyi olsun istiyorum. Dünya yaşamaya değer, herkese de yeter. Ee, insanların bunu anlamasını bekliyorum. Eyvallah.